Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayatta Kal serimize devam ediyoruz. Niye Hayatta Kal koydum ben de bilmiyorum. O konulara girmeyelim. Demiştim ama yapmayacağım. Şu an kemik aramak şeyim, çünkü orada önceki bölümde biliyorsunuz ki bir tane şey kar kurmuş. Kar tilkisi ya. E işte ne fark eder, ikisi de aynı şey. Burada bir yer vardı. Buraya seedlerimizi ekelim. Boş durmasın. Bunlar büyüsün bari. Aha tüccar. Bunlardan çok fazla çıktı. Bu kadar fazla çıkacağını düşünmüyordum. Bir altmış dörtlük çıktı yani. Neyse bugün tarla yapmayacağız. O yüzden bırakabiliriz yani. Bugün şurada ben şey görmüştüm. Bir tane köy gibi bir yer vardı. İşte oraya gideceğiz. Video geçmeden önce bir like'ınızı alırım. Evde sadece pancar var, evet. Pancar da doyurmuyor ya. Burada bayağı şey vardı ama bakın buraya öyle kar yağmış ki ben videoyu kapattıktan sonra. Buraya yine kar yağmış ama benim gene canım gitti. Her türlü ben şu çanları çok seviyorum, biliyorsun. Bilmeyenler vardır ama ben şu çanları çok seviyorum. Ay zilmiş. Yani aynı şey bak. Eski şeyde olanlar bilir. Şunu bir bulmuştum. Evin her tarafına bundan bunun bundan yapılan şeylerden yapmıştım. Soğukta daha çok mu acıkıyoruz? Anlamadım ki.
Burada da güzel tarla var ha. Burada ev var. Görmediğim evler olabilir çünkü kar yağdı, her tarafı kapatmış. Keşke yağmasa, <laughs> tarlayı toplamak istemiyorum ya. Ama hem toplayasım var hem de toplamak istemiyorum. Videoyu uzun tutmak istemiyorum ki. Anam! Ay sen kedi misin? Oy yiyeyim seni. Bu arada otuz abonede size bir sürprizim var. Şundan fazla şey göz çıkarmaz. Ya bu ne ya? Her tarafta ev var. Ama yok. Yani içinde güzel bir şey yok. Şimdi videoyu durdurup tuvalete gitmek istiyorum ama hiç durdurasım da yok. Üstüme şimdi bir şey atlar var ya, ödüm kopar. Minecraft'ta en sevmediğim şey canavarların bizim üstümüze atlaması. Yani ne bulduysam şu an alıyorum. Oo. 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 Arkadaşlar direkt demir kazma bulduk ama bunu kullanamam. Biliyorsunuz ki önceki bölümde anlatmıştım konuyu. Ama kalsın envanterde. Dedim. Fazla mal göz çıkartmaz. Şunu alayım, biliyorsun yayın var ama şeyim yok. Olta yapacağım. Biliyordum. Başka bir şey yok. Bu arada kaybolursam kill çekeceğim. Sit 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 sit. Yeter yeter, pancar pancar yeter ya. İçimiz dışımız pancar oldu. Haritadan aslında görebiliyorum.
Kar yağıyor. Benim evim nerede? Evim yok. Kil mi çekeceğim? Köy, köy, terk edilmiş bir köy. Bura mı benim evim? Hayır. Korkuyorum. Şunu şöyle koyalım. Bu sefer mikrofon var. Ses daha iyi gelir yani. Ana! Oyuna güncelleme gelmiş. Bu yapraklar böyle değişmiyordu. Oyuna kar güncellemesi gelmiş. Çok güzel olmuş. Hmm. Evet. Şurada körük var. Beleş mal göz çıkartmaz dedik. Onu da alacağım. Sonra zaten başka yapacak bir şey yok sanırım. Videoyu daha kısa yapmak istemiyorum. Kısa dediğim zaten çok uzun oldu bence video. Oyuna çok fazla güncelleme gelmiş. Yani oyunda çok değişik değişik şeyler var. Ben hemen eve gideyim. Sıkıldım. Kill. Evet. S.
İnşallah böyledir. Olmadı. Kill at P. Kill at P. Evet, öldüm, geri geldim. Uyuyacağım ben. Uyumak istiyorum. Kazandığımız eşyalar ne? Bu. Bu. Ya hemen taş kazma yapacağım ben ya. Demirleri kullanamıyorum. Öf. Şu an taş kazma yapmam gerekiyor. Nalbant ne işe yarıyor? Ne bileyim ha. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Benim normalde pelerinim olması gerekiyor. Ve var. Ama gözükmüyor. Bilmiyorum. Şu videoyu ayarlayayım. Arkadan. Bakın var. Creeper. Üstümdeki kıyafet de Creeper. Bu da Creeper. Çünkü Creeper'ları çok seviyorum. En sevdiğim hayvan canavar Creeper'dır. Söyleyeyim. Ya uyu artık ya. Ben niye o kadar fazla oynadım ki? Bu seride çok güzel şeyler yapacağız. Şu an YouTube'dan bir şey gelmiş. Ona bakacağım ama bakamıyorum. Böyle bakarım. Bakarım.
Çok boş eşya var üstümde şu an. Şu an üstümde çok boş eşya var. O yüzden bunları boşaltacağız ama yetmiyor. Evet, yetmiyor. Yetmiyor. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. İsterseniz arkadaş ekleyebilirim. Sizi değil ya. İster belki biraz uğraşsam sizi de eklerim de. Ama çek videoda çekersek bu kanala gitmez. Benim Saat Yenilmez iki kanalıma gider. Neyse ben şu ağları temizleyeyim. Ev çok kötü duruyor öyle. Hop. Kaç tane oldu? üç. Olta yapabilirim şu an. Hadi bir olta yapak be. Sizi mi kıracağım be. Ve çok boş eşya olduğu için üstüm doldu, evet. Şu zili koyayım hemen. Sonra videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu bölümde köyü yağmaladık. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.